Düşünün ki bir sanal gerçeklik gözlüğü takıyorsunuz, kulaklıklarınızı yerleştiriyorsunuz ve bir anda kendinizi bambaşka bir dünyada buluyorsunuz. Gerçek dünyadaki odanız, çevrenizdeki eşyalar, hatta vücudunuzun ağırlığını hissettiğiniz sandalye bile bir anda kayboluyor. Yerine karşınızda devasa bir dağ manzarası, etrafınızda rüzgarın uğultusu ve çok uzaktan gelen kuş sesleri beliriyor. Gözlerinize inanamıyorsunuz. Beyniniz gerçek bir dağın zirvesindeymişsiniz gibi hissediyor. Ellerinizi uzatıyorsunuz. Parmaklarınız sanal bir teleferik ipine dokunuyormuş gibi hareket ediyor. Ancak aslında hala kendi odanızdasınız. Peki, bu büyülü yanılsamada beyniniz gerçek ile sanalı ayırt edemezse ne olur? Hatta daha da ileri gidelim. Sanal gerçeklikte bir tehlike anında, örneğin yüksekten düşerken ya da bir canavar saldırısına uğrarken, beyniniz bunu gerçek olarak algılarsa, bu durum sizin için hayati bir risk oluşturabilir mi? Sanal gerçeklikte gerçekten ölebilir misiniz? Bu sorunun cevabını anlamak için önce beynimizin gerçeklik algısını nasıl oluşturduğuna bakmamız gerekiyor. İnsan beyni beş duyudan gelen sinyalleri toplar, işler ve bunları anlamlı bir bütün haline getirir. Görme, işitme, dokunma, tat ve koku duyularımız sayesinde dış dünyayı algılarız. Ancak beynimiz için bu duyulardan gelen verilerin kaynağı aslında önemsizdir. Gözümüze gelen ışık dalgaları, kulağımıza gelen ses dalgaları, derimize dokunan nesneler. Bunların hepsi beynimizde elektriksel sinyallere dönüştürülür. Yani beynimiz doğrudan dış dünyayı değil, sadece duyularımızdan gelen elektriksel uyarıları okur. Bu noktada sanal gerçeklik teknolojisi devreye giriyor. Sanal gerçeklik sistemleri gözümüzün önüne yerleştirilen ekranlar ve kulaklıklar aracılığıyla beynimize tıpkı gerçek dünyadan geliyormuş gibi görünen ve duyulan sinyaller gönderiyor. Yani beynimiz gerçek bir dağın zirvesinde olup olmadığımızı anlamıyor. Çünkü gözlerimizdeki ve kulaklarımızdaki sinyaller tıpkı gerçekmiş gibi işleniyor. Bu yüzden sanal gerçeklik deneyimi sırasında yükseklik korkusu ya da ani bir tehlike karşısında aniden ürkmemiz, kalbimizin hızla çarpması ve terlememiz çok doğal. Çünkü beyin burada tehlike var sinyalini gerçek bir durumda olduğu gibi algılıyor. Peki bu yanılsama ölümcül olabilir mi? Literatürde sanal gerçeklikte fiziksel olarak ölen insanlar olduğuna dair kesin bir kanıt bulunmuyor. Ancak vücudumuzun aşırı korku, stres ya da şok durumlarında verdiği tepkileri göz önünde bulundurursak teorik olarak bazı riskler var.
Özellikle kalp hastalığı veya ciddi psikolojik rahatsızlıkları olan kişiler için yoğun korku ya da panik anları gerçek dünyada da olduğu gibi kalp krizi gibi hayati tehlikelere yol açabilir. Sanal gerçeklikte yüksekten düşmek, bir canavarın saldırısına uğramak veya boğulmak gibi ekstrem senaryolar beynimizin gerçek olarak algılayabileceği kadar etkileyici şekilde sunulursa, vücudumuz da buna gerçekmiş gibi tepki verebilir. Bunun en bilinen örneklerinden biri duyusal aşırı yüklenme veya overstimulation olarak adlandırılan durumdur. Sanal gerçeklikte bazen öyle yoğun ve gerçekçi bir korku ya da huzursuzluk hissi yaşanabilir ki vücudumuzda adrenalin salgılanır, kalp atışlarımız hızlanır, kan basıncımız yükselir ve kaslarımız kasılır. Bu tür tepkiler sağlıklı bireylerde genellikle geçici ve zararsızdır. Fakat örneğin ciddi bir kalp rahatsızlığına sahip olan bir kişi sanal gerçeklikte ani ve yoğun bir korku yaşadığında bu tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi ölümcül sonuçlara yol açabilir. Sanal gerçeklikte yaşanan bu tür olayların bir örneği 2017 yılında Rusya'da meydana geldi. Bir adam evinde sanal gerçeklik gözlüğüyle oyun oynarken odasında bir yere çarpıp yere düştü ve hayatını kaybetti. Burada ölümün nedeni doğrudan sanal gerçeklikte yaşanan bir korku veya panik değil, fiziksel bir yaralanmaydı. Fakat bu olay sanal gerçekliğin hem psikolojik hem de fiziksel açıdan bazı riskler barındırdığını gösteriyor. Bunun dışında bazı araştırmalar sanal gerçeklikte yaşanan gerçek hislerin özellikle psikolojik olarak hassas bireylerde travma sonrası stres bozukluğu, TSSB bu gibi rahatsızlıklara yol açabileceğini öne sürüyor. Sanal gerçeklikte yaşanan aşırı korku, gerçek hayatta yaşanmış bir travma kadar güçlü bir iz bırakmasa da beyin bazen bu deneyimleri birbirinden ayırt edemeyebiliyor. Hatta terapi amaçlı kullanılan bazı sanal gerçeklik uygulamaları fobileri ve travmaları tedavi etmek için gerçekçi korku senaryoları yaratıyor. Ancak bu tür uygulamalar bile uzman gözetiminde ve kontrollü bir ortamda sunuluyor. Çünkü beynin gerçek ile sanalı ayırt etme sınırları her zaman net değildir. Burada önemli bir kavram da presence yani varlık hissidir. Sanal gerçeklikte ne kadar varlık hissi yaşarsak beynimiz deneyimi o kadar gerçek olarak algılar. Son yıllarda geliştirilen yüksek çözünürlüklü ekranlar, üç boyutlu ses sistemleri ve dokunsal geri bildirim teknolojileri bu varlık hissini arttırıyor. Beynimiz bu kadar gerçekçi bir ortamda gerçek ile sanalı ayırt etmekte zorlanabiliyor. Hatta bazı deneylerde sanal bir uçurumun kenarına getirilen kişiler yere bir adım atmalarını isteyen bir komut aldıklarında gerçek anlamda korku ve panik tepkileri gösteriyorlar.
Hatta bazıları bilinçli olarak deneyin sanal olduğunu bilmelerine rağmen adım atmayı reddediyorlar. Beynin bu tür tepkilerinin arkasında fight or flight, yani savaş ya da kaç mekanizması yatıyor. Bu mekanizma tehlikeli bir durum algılandığında beyin tarafından otomatik olarak devreye sokuluyor. Adrenalin salgılanıyor, kaslar geriliyor, kalp hızlanıyor. Gerçek ya da sanal olması fark etmiyor. Önemli olan beynin tehlikeyi ne kadar gerçekçi algıladığı. Sanal gerçeklikte de bu tür tepkiler tetiklenebiliyor. Bir adım daha ileri gidelim. Eğer bir kişi sanal gerçeklikte ölüm anını birebir yaşarsa, örneğin bir uçurumdan düştüğünü ya da bir trafik kazasına karıştığını hissederse, beynin bu deneyimi gerçek olarak algılayıp vücutta ölümcül bir tepki başlatabilir mi? Bu konuda kesin bilimsel bir kanıt yok. Fakat tıp literatüründe psikojenik ölüm veya voodoo ölümü olarak bilinen nadir olaylar var. Bu vakalarda kişiler gerçek bir fiziksel tehlike olmamasına rağmen yoğun bir korku veya panik sonucu kalp yetmezliği ya da diğer ölümcül fizyolojik tepkilerle hayatlarını kaybedebiliyorlar. Yani zihin ve beden arasındaki ilişki sandığımızdan çok daha güçlü olabilir. Yine de şunu belirtmekte fayda var. Sanal gerçeklikte ölen insanların sayısı son derece az ve bu tür ölümler genellikle ciddi sağlık sorunları olan bireylerde ve aşırı durumlarda meydana geliyor. Çoğu insan için sanal gerçeklik deneyimi, gerçek hayatta hissettikleri korku ve heyecanı kısa süreli olarak yaşatıyor ve ardından geçiyor. Fakat bu teknolojinin giderek daha gerçekçi hale gelmesiyle birlikte psikolojik ve fizyolojik etkileri daha yakından izlenmeli ve özellikle hassas bireyler için önlemler alınmalı. Bir başka ilginç nokta ise beynin gerçek ile sanalı ayırt edememesi durumunda bu deneyimlerin hafızamızda nasıl yer ettiği ile ilgili. Yapılan bazı araştırmalar sanal gerçeklikte yaşanan olayların hafızamızda tıpkı gerçek yaşantılarımız gibi izler bıraktığını gösteriyor. Özellikle duygusal açıdan yoğun deneyimler sanal ortamda yaşansa bile beynimizde gerçek bir anıymış gibi depolanabiliyor. Bu da sanal gerçeklikte yaşanan bir travmanın gerçek hayatta yaşanmış bir travma kadar etkili olabileceği anlamına geliyor. Tüm bunlar göz önünde bulundurulduğunda sanal gerçeklikte ölüp ölemeyeceğimiz sorusunun cevabı teknik olarak evet ama çok nadir ve özel durumlarda şeklinde özetlenebilir. Sağlıklı bir insan için bu risk son derece düşüktür. Ancak kalp rahatsızlıkları, panik atak, epilepsi ya da ağır psikolojik hassasiyetleri olan bireyler sanal gerçeklik deneyimlerini dikkatli ve gözetim altında yaşamaları gerekir.
Oyun geliştiricileri ve sanal gerçeklik uygulaması üreten firmalar da bu tür riskleri göz önünde bulundurarak kullanıcılarına uyarılar sunmakta ve içeriklerini buna göre tasarlamaktadır. Sonuç olarak beynimiz gerçek ile sanalı ayırt etmekte çoğu zaman mükemmel değildir. Sanal gerçeklik teknolojileri beynimizin gerçeklik algısındaki bu açıklardan faydalanarak bize unutulmaz, heyecan dolu ve bazen de korkutucu deneyimler sunar. Ancak bu deneyimlerin fiziksel ve psikolojik sınırlarını iyi bilmek, sağlıklı ve güvenli bir sanal gerçeklik yolculuğu için gereklidir. Her ne kadar gündelik kullanımda sanal gerçeklikte ölmek çok düşük bir ihtimal olsa da beynimizin bu büyülü teknoloji karşısında ne kadar hassas olabileceğini akılda tutmakta fayda var. Unutmayın, sanal dünyalarda yaşadıklarınız bazen gerçek dünyadaki bedeninizi ve zihninizi de etkileyebilir. O yüzden her zaman dikkatli olun ve sanal gerçeklikte yaşadığınız heyecanı gerçek hayattaki sağlığınızla dengeleyin.